Tutarsan tut, basittir, geçicidir. Mağlup olmaya ve yok olmaya mahkumdur. Rivayetlere göre İmam e, Ez-Zuhri, muhaddis, büyük bir imam, büyük bir alim, rahmetullahi aleyhi, tabi'in döneminde yaşamış, sahabelere yetişmiş, büyük bir alim, Rabbani bir alim, büyük bir muhaddis imiş. Ve o zamanın sultanı zulmeden bir insanmış. Müslümanları katleder, ellerindeki malları alır, Müslümanların kanlarını döker, zulmedermiş. Kimseden çekinmez. Allah-u Teala'dan korkmadığı için zulmedermiş. Ve özellikle de İmam Zühri o kişiyi yerden yere vurmuş. Hutbelerinde, konuşmalarında onu eleştirilmiş. Onun o zulmünü, o kötülüğünü, o adaletsizliğini, yaptığı haramları, Allah'ın hudutlarını çiğnediği için onu sürekli anlatırmış. Ve bir gün ona anlatıyorlar, ya bu İmam Zühri senin hakkında böyle konuşuyor, şöyle diyor. Tabi bunu sürekli işitiyor. En son dayanamıyor, gidin onu yakalayın getirin diyor. Tabi çok zalim olduğu için genelde yakalayıp getirdikleri kişilerin de kafaları gövdelerinin üstünden uçar, yani kafaları kesilir. İmam Zühri'ye de askerler gelirler. Ey Zühri kalk diyor, hemen hazırlan, sultan seni istiyor. Deyince askerlere diyor ki beş dakika on dakika bir müsaade edin, hemen hazırlanayım, tamam geliyorum diyor. Ve işte hazırlığını yaptıktan sonra askerlerle beraber yola koyuluyor, sultanın yanına getiriyorlar. Sultanın yanına soktukları zaman öfkeli ve sinirli bir şekilde ya Zühri, sen misin bana itiraz eden, beni eleştiren, beni yerden yere vuran konuşmalarınla? Neden sen böyle eleştiriyorsun deyince İmam Zühri diyor ki Allah'tan kork, Müslümanlara zulmedemezsin, Müslümanların kanlarını akıtamazsın, buna hakkın yoktur diyor. Haramdır bu yaptığın şey. Ve böyle yaparsan seni cehennem azabı bekliyor. Böyle hiç çekinmeden yüksek sesle sultana bağırmaya başlıyor. Ve bu konudaki Allah-u Teala'nın ayetlerini, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini getiriyor. Zulmedemezsin, ezemezsin, alamazsın haklarını deyince sultanın kalbine bir heybet giriyor. O imama Allah-u Teala'nın verdiği o heybet onun kalbine tesir ediyor. Sultanın kalbine tesir edince tamam dışarı çık git, gidebilirsin diyor. Ve onu çıkartıyor. Askerler serbest bırakıyor.
Geri dönüyor. Geri dönünce tabi talebeler, Müslümanlar hemen etrafında toplanıyorlar. Allah'a hamdü senalar olsun. Demek öldürülmedin. Demek sana bir zarar veremedi. Hayret yani nasıl oluyor da seni öldürmedi, senin kanını dökmedi bu zalim şahsiyet diye. Ona sorunca ne oldu da hani e, nasıl bir an yaşadın, ne oldu içeride, nasıl böyle serbest kaldın deyince İmam Zühri demiş ki ben zaten hazırlığımı almıştım. Evde guslümü aldım, gusül abdestimi aldım. Sonra kefenimi giydim elbiselerimin altında ve ölüm için ben hazırdım. Ve sultanın karşısına çıktığım zaman işte önümde sırat-ı müstakim, sağımda cennet, solumda cehennem ve üstümde Allahu Teala'yı işte arşının üzerinde böyle tasavvur ederek ve gözümde sanki bir sinek gibi bu da Allah'ın bir zayıf bir yaratığı değil midir? Bunun perçemi Allah-u Teala'nın elinde değil midir? Diye tasavvur edince diyor konuştum ve bu heybetle diyor korktu, o da beni serbest bıraktı. Ve rivayetlere göre bu sultan ölene kadar İmam Zühri'den korkmuştur ve çekinmiştir. Ve hatta öldükten sonra İmam Zühri rahmetullahi aleyh vefat ettikten sonra bir gün bu sultan askerleriyle beraber bir yerden geçerken bir mezarlığın yanına geliyorlar ve soruyor askerlere, bu İmam Zühri'nin mezarı mıdır diyor. Evet diyorlar sultanım. Aman diyor uzak durun, gelin bu taraftan yolumuzu değiştirelim diyor. Onun mezarının yanından bile geçemiyor. Allah-u Teala böyle bir heybet vermiş. Neden böyle bir heybeti vermiş? Çünkü Allah'la beraber olursan, Allah'ın hudutlarını muhafaza edersen Allah da seninle beraber olur. Allah seni zayi etmez. Evet. İşte bu konuda dikkat edilirse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir ile hicret ettiği zaman müşrikler onları kuşatıyorlar. Mağaranın ta kapısına kadar, ağzına kadar yanaşıyorlar. Hazreti Ebu Bekir orada çekiniyor. Tereddüt geçiriyor. Biraz korkuyor. Ya Resulallah diyor, geldiler. Birisi eğilecek olsa bizi görecek. Ve onun en çok endişesi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir zarar vermeleri. Çünkü Hazreti Resulullah çok çok sevdiğinden dolayı Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhu yani bir diken dahi batmasına razı olmuyordu Peygamber Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam. Böyle olunca Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu teselli etti ve ayette de buyurduğu gibi dedi ki kella ha ma balu He, مَا ظَنُّكَ بِاثْنَيْنِ اللّٰهُ ثَالِثُهُمَا. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona diyor ki, üçüncüleri Allah olan iki kişi için neyi düşünüyorsun ey Ebu Bekir? Üçüncüleri Allah olan Celle Celaluhu, onlarla beraber Allah olan, onları kuşatan, onları muhafaza eden olunca, Allah olunca, yani bu korku nedendir? Bu işte çekinme, sakınma nedendir? Deyince orada sükunet e, kalplerini bürüyor ve huzur buluyorlar. Ve Allah'ın izniyle müşrikler de onları göremeden çekip gidiyorlar. Allah-u Teala onları koruyor. Hazreti Musa işte Firavun takip ettiği zaman Hazreti Musa ile beraber İsrailoğullarını kuşattıkları zaman bir tarafta deniz, bir tarafta Firavun ve askerleri, ikisinin arasında kalmışlar. Ya boğulacaklar ya da askerlerin kılıçlarıyla öldürülecekler. Böyle olunca İsrailoğulları tereddüt geçirdiler. Eyvah dediler, işte Firavun bize yetişti. Helak olduk, bitti artık, buraya kadardı diye deyince Hazreti Musa kella inne ma'ye rabbi seyehdin. Hayır, kesinlikle Rabbim benimle beraberdir. Ve Allah-u Teala bana hidayet edecektir, bana yol gösterecektir. Kesinlikle korkmayın deyince Allah-u Teala ona vahyediyor ve asanı denize vur diyor. Asasını denize vurunca Allah-u Teala onların önlerinde on iki yol açıyor. Ve on iki yoldan geçip kurtulunca Firavun ve askerleri orada ne yapıyorlar? Boğuluyorlar. Evet, Allah'la beraber olunca Allah da o kulla beraber olur. Ve onu kesinlikle zayi etmez. Evet. Evet, demek ki kişi eğer Allah'ın hudutlarını muhafaza ederse, korursa Allah-u Teala da onu haşa thumma haşa zayi etmez. Onunla beraber olur, onu teyit eder ve onu muhafaza eder, onu razı olacağı yollarda kullanmaya başlar. Tıpkı o kutsi hadiste geçtiği gibi, eğer nafilelerle kulum bana yaklaşırsa, bana ibadet ederse, yani farzları yerine getirdikten sonra bir de nafilelerle bana yaklaşırsa, ben onun gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benden istediği zaman muhakkak ki ona veririm. Benden neyi talep ederse yerine getiririm ve onu korurum diyor hadiste. O kutsi hadiste. Gören gözü ne demek? Yani Allah'ın razı olacağı şekilde görmeye başlar. Hakkı görür, Allah'ın razı olduğu şeyleri görür, güzel olan şeyleri görür. Kulağa güzel olan şeyleri işitir, hakkı işitmeye başlar. Allah'ın razı olduğu şekilde kulağını artık kullanmaya başlar.
Eli yine Allah'ın razı olduğu şekilde amel etmeye başlar. Ayağı onu Allah'ın razı olacağı yerlere götürür. Yani artık Allah'la beraberdir o kişi Celle Celaluhu ve Allah onu koruması altına almıştır ve aralarında muazzam bir muhabbet doğmuştur. Bir taarruf, yani bir tanışma süreci başlamıştır. Selef-i Salihinden bazıları demiştir ki sen eğer Allah'ı tanımışsan, Allah'la tanışmışsan, buradaki kasıt Allah'ı tanımak değil. Burada iki türlü tanıma vardır. Bir, her normal Müslümanın tanıdığı gibi Allah yaratandır, hakimdir, müdebbirdir, bu kainatın yaratıcısı, Rabbi Haliki'dir diye bilmesidir. İkincisi de onu özel olarak o isim ve sıfatlarıyla tanıyarak onu sevmek. Onu sevince de artık Allah'ın razı olacağı şekilde ona göre amel etmek, hep ona bağlı olmak, kalbini Allah'a asılı tutması. Yani kalbinde hep Allah sevgisi var, hep Allah zikri var. Onun dışında başka mahlukatın yeri yok. Böyle olunca özel bir tanışma olur. Allahu Teala da o kulu böyle özel olarak tanımaya başlar. Allahu Teala da özel onu tanıyınca Selef-i Salihin o zaman diyor cennetten ve cehennemden artık çekinme diyor. Hesaptan, mizandan çekinme, sırattan çekinme. Çünkü Allah'la tanışmışsın sen. Allah'la tanışmışsan Allah seni zayi etmez o zor anlarında. Hani derler adam işte benim ben falan kişiyle tanışıyorum, işte valiyle tanışıyorum, belediye başkanıyla, sen merak etme. İşleri tamam hallederiz. Çünkü işte ben şöyle şöyle adamlarla bir tanışıklığım vardır. Yani bir, bizim bir muhabbetimiz vardır, benim bir torpilim var. O işler yerine gelir. Hani teşbihte hata olmasın. Bu da Allah'ı böyle tanıyorsa Celle Celaluhu, arada o sevgi oluşmuşsa, o imani bağlılık varsa artık Allah-u Teala da onu orada zayi etmez. Ölüm anında Allah-u Teala onu bırakmaz. Şeytanla baş başa bırakmaz. Şeytan onun imanını celbedemez. İşte münker ve nekir gelip onu hesaba çektiği zaman münker ve nekir ile baş başa bırakmaz. Allah onun imdadına yetişir. Sıratta, mizanda, amellerin tartıldığı o anda, hesap gününde, cehennem yaklaştırıldığı zaman, cennet getirildiği zaman artık Allah'ın izniyle o kişi korkmayacaktır. Niye? Çünkü onunla beraber Allah var Celle Celaluhu. Onu özel olarak Allahu Teala tanıyor. O Allah'la tanışmıştır. Allah o mekanlarda kesinlikle zayi etmez. Onu o zor anlarıyla baş başa bırakmaz. Ona yetişecektir, ona kolay kılacaktır. Ee, işte bu buradaki manası da budur. Ee, eğer Allah'ın hudutlarını korursan tecidhu tucahek, onu karşında bulursun, yanında bulursun, her zaman seninle beraber olur. İnşallah hadisin devamını gelecek dersimizde devam ederiz. Rabbim bu hadisi iyi anlayan, bu hadisi tatbik eden mümin kullarından eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.